Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, videolarımıza kaldığımız yerden devam edelim. Ee, videoya başlamadan önce sizlere yasal uyarıyı göstereyim arkadaşlar. Ee, burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Ben yatırım danışmanlığı yapmıyorum arkadaşlar. Ee, benim yapmak istediğim sizlerin finansal okuryazarlığınıza katkı sağlayabilmektir. Ee, benim aslında ulaşmak istediğim kitle ise e, finansal durumu zor olan, e, orta gelirli ya da alt gelirli ailelere ya da bu ailelerin çocuklarına, yani özellikle genç arkadaşlara ulaşabilmektir. Çünkü e, çok ciddi bir enflasyonla boğuşuyoruz. Bu enflasyon ortamında insanların gelirini koruyabilmesi ya da ilerleyen yıllarda gelirlerini arttırıp e, rahat bir yaşam sağlayabilmelerini arzu ediyorum. E, bu, bu mahiyette bu videoları çekiyorum. Çünkü ben kendim bu tip sorunları çok fazla yaşadığım için e, bilgimi sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Umarım hepinize faydası olur bu bilgilerin. E, şöyle arkadaşlar, bir önceki videomuzda biz Arçelik özelinde konuşmuştuk. Ama şimdi Arçelik'in dışına çıkacağız. Ee, bir önceki video ile ilgili küçük birkaç bir şey söyleyeyim. Ee, daha sonra bu videoda konumuz biraz daha farklı olacak. Ee, şöyle, bir önceki videomuzda arkadaşlar kusura bakmayın şu e, mouse'u görünürlüğü kapalıymış. Ee, bunu açtım. Ne yapmıştık arkadaşlar? Şu net satışların yıllık ve net satışların çeyreklik bazlı olan kısmını incelemiştik. Ne yapmıştık? iki bin on sekiz ile iki bin yirmi bir yılları arasında şirketin çeyreklik olarak satışlarının artışına bakmıştık. Ve yıllık olarak da bunun gerçekten böyle olup olmadığını incelemiştik. Şirket beş milyar iki yüz milyardan olan beş milyar iki yüz milyondan olan satışını yirmi iki milyar beş yüz milyona kadar çıkardığını gördük. Çeyreklik olarak. E, yıllık bazda ise ne demiştik arkadaşlar? yirmi bir milyar dört yüz milyondan altmış sekiz milyar civarına satışlarını getirdiğini gördük. E, çeyreklik bazda dört katı kadar bir büyüme sağlarken yıllık bazda ise üç katı kadar bir büyüme gerçekleştirmiş durumda. Hatta üç buçuk katı kadar, yirmi birden altmış sekiz yetmiş milyon desek evet, üç buçuk katı kadar bir büyüme gerçekleştirmiş. Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar? Bir şirketin ne satışlarının büyüyor olması önemli fakat bununla ilgili belirli sorular vardı bizim kafamızda. Bu sorular neydi? Şirketin e, gerçekten yatırımla mı büyüdüğünü yoksa e, elindeki mevcut ürettiği üretim sayısını, yani diyelim ki yüz tane makine üretiyor. Bu yüz tane makineye sürekli zam yaparak, fiyatını zam yaparak mı e, bu noktaya ulaştığını ya da enflasyon dolayısıyla mı ya da yurt dışı satışları dolayısıyla mı arttırdığını incelememiz gerekiyordu. Bu da bize neyi veriyordu? Şirketin öz kaynak karlılığının ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyordu. Şimdi bu konunun dışına çıkarak arkadaşlar öz kaynak karlılığı ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. E, bu çok önemli bir durum arkadaşlar. Bunu kavrayabilirsek hep birlikte e, özel yaşamımızda da e, çok fazla bize faydası olacaktır. E, bu vereceğim bilgiyi çok faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunun için Mümkün olduğunca arkadaşlar, e, yani çevrenizdeki insanlarla paylaşabilirseniz, e, bu bilgiyi onlara da aktarabilirseniz herkesin e, faydalanabileceği bir bilgi olur. E, bu durumda da herkese faydası olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle devam edeyim. Ben e, videoya başlamadan önce bir çalışma yapmıştım. Küçük bir çalışma. E, şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir tane fabrikamız olduğunu varsayacağız. Bu fabrikamızda da e, bir üretim yapılıyor. Bu üretimde de yalnızca tek bir ürün olduğunu varsayalım. Çamaşır makinesi üretildiğini varsayalım burada. E, şirketin kapasitesinin yüz adet çamaşır makinesiyle olduğunu varsayalım. Bir yıl içerisinde yüz tane makine üretebiliyor bu şirket. E, rakamları çok küçük aldım arkadaşlar. Yani milyonlar, milyarlar değil de e, binler, yüzler şeklinde aldım ki herkesin anlayabilmesi için. Çünkü herkesin matematiği çok iyi değil ya da iyi bir seviyede değil. E, rakamları çok yükseltip insanların kafasını karıştırmak istemiyorum. Çok sade, herkesin anlayabileceği şekilde anlatmak istiyorum. Devam edelim. Şimdi şirketimiz e, yüz tane makine üretiyor ve her bir makineyi de bin liraya satıyor. Bu durumda arkadaşlar bizim şirketin yıllık cirosunu bulabilmek için. Ciro neydi arkadaşlar? Ciro şudur. Şirketin işte kirasını, elektriğini, suyunu, faturalarını düşmeden elde ettiği paradır. Yani şöyle düşünün, bir fırınsınız siz. Fırında bir liradan bin tane ekmek satarsanız bin lira kazanırsınız ama bunun içerisinde bu cironuzdur. Bunun içerisinden elektrik, su, kira, ustanın parası, un parası bunları çıkarsanız o zaman elinize belki yüz lira kalır. Bu kalan yüz lira da sizin öz kaynak karlılığınızdır. Ee, bu çok basit bilgiyi verdikten sonra devam edelim arkadaşlar. Ee, bizim yüz tane ürettiğimiz makineyi bin liradan çarparsak bizim yıllık ciromuzun yüz bin lira olduğunu anlamış oluruz. Devam ettiğimizde bulunduğumuz ülkede de enflasyonun yüzde olduğunu varsayalım. Şimdi enflasyonun bizim için önemini anlayacaksınız ve bunun bizim cebimize ve ortak olacağımız şirketlere nasıl zarar verdiğini e, bu videonun sonunda öğrenmiş olacaksınız. Şimdi birinci durumda enflasyonun yüzde on olduğunu varsayalım ve şirketin de yüzde otuz öz kaynak karlılığının olduğunu varsayalım. Bu ne demek arkadaşlar? Az önce fırıncı örneğinde anlattığım gibi adam bir liradan yüz tane ekmek üretiyor, bin tane ekmek üretiyor. Bu durumda adam akşam cebine bin lira para koyacak. Fakat adam elektrik, su, kira her şey düştükten sonra cebine yüz lira kalıyorsa bu adamın öz kaynak karlılığı yüzde otuz olur. Bizim fabrikamızda ise öz kaynak karlılığının yüzde otuz olduğunu varsayalım. O zaman durum şu olur arkadaşlar. Şirketimiz e, yüz bin lira ciro yapıyorsa bir yılda bunun yüzde otuzu otuz bin lira yapar arkadaşlar. E, bu yüzde otuzdan ise enflasyonu arındırmamız gerekiyor. Yani rakam olarak otuz bin liramız var. Fakat bu otuz bin liranın alım gücü nedir? Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. E, bununla ilgili küçük bir örnek vereceğim birazdan. Şimdi otuz bin liramızdan yüzde onu arındırırsak yirmi yedi bin lira nakitimiz olmuş olur. Fakat durum şu arkadaşlar, cebinizde otuz bin lira vardır. Alım gücü yirmi yedi bin liradır. E, bu nedir arkadaşlar? Diyelim ki geçen sene elinizde yüz lira vardı, yumurta on liraydı. O zaman on paket yumurta alabiliyordunuz. Şimdi ise yumurtanın yanlış bilmiyorsam paketi kırk ya da elli lira. E, siz yüz liranızla ya iki paket alabiliyorsunuz, e, ya da iki buçuk paket yumurta alabiliyorsunuz. Durumunuz şu anda bu. Bu da neyi gösteriyor? Enflasyonun, e, alım gücü üzerindeki etkisini gösteriyor. Bunun aynısı şirketler için de geçerlidir. Devam edelim arkadaşlar. İkinci yılda şirketimizin kasasında bir önceki yıldan ne vardı arkadaşlar? yirmi yedi bin lira vardı. Fakat bu enflasyondan arındırılmış bir, bir rakam. Bunu şu an mevcut olan kazanmış olduğunuz bu seneki cironuza toplarsanız, özür dilerim, öz kaynak karlılığı toplamda elli yedi bin lira paranız olmuş olur. Bu elli yedi bin liradan da yüzde on arındırırsanız o zaman arkadaşlar elli bir bin üç yüz lira alım gücü olan bir paranız olmuş olur. Fakat cebinizde altmış bin lira var. Sizin alabileceğiniz şeylerin artık elli bir bin üç yüz lira olduğunu unutmayın. Devam ediyoruz. Buna bu şekilde devam ettiğimizde arkadaşlar, üçüncü yıla geldiğimizde elli yedi bin lira kasanızda para vardı. Yine otuz bin lira kar ettiniz. İkisini toplarsanız seksen yedi bin lira. Bundan yüzde on enflasyonu arındırırsanız o zaman yetmiş sekiz bin üç yüz lira olur. Ee, artık ne oldu arkadaşlar? üç senenin toplamında otuz, altmış, doksan bin lira para var kasanızda ama artık alım gücü yetmiş sekiz bin üç yüz liradır. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü yıla geldiğimizde kasamızda seksen yedi bin lira var. Ee, otuz bin lira da buradan eklediğimizde üstüne bu seneki karımız ikisini toplarsak yüz on yedi bin lira olur. Bundan yine enflasyonu arındırırsak artık kasanızda bulunan yüz yirmi bin liranın yüz beş bin lira artık alım gücü vardır. beşinci yıla geldiğimizde arkadaşlar bu durumda bir önceki yıldan yüz on yedi bin lira kasamızda para vardı. otuz bin lira da bu sene topladık. İki sene topladığımızda yüz kırk yedi bin lira paramız var. Bundan enflasyonu arındırdığımızda bu durumda yüz otuz iki bin üç yüz liralık artık alım gücümüz var.
Şimdi şöyle arkadaşlar. Burayı toplarsanız otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli bin lira yapar burasının toplamı. Fakat bizim elimizde, cebimizde yüz elli bin lira para olmasına rağmen artık alım gücümüz yüz otuz iki bin liradır. Şimdi bu ne arkadaşlar? Sürekli söyledikleri birleşik getiri dedikleri şeyin tam tersi birleşik götürüdür bu arkadaşlar. Ee, siz eğer bu şekilde devam ederseniz, e, diğer slayta geçeyim arkadaşlar. Bunu orada anlatacağım. Eğer siz bu şekilde devam ederseniz arkadaşlar, e, şirketinizin artık kasasındaki para negatife doğru gitmeye başlayacaktır. on yıl sonra, on beş yıl sonra artık şirketiniz enflasyona karşı dayanamayan ve, e, öz kaynaklarını eritmeye başlayan bir duruma gelecektir. Aşağı gelelim arkadaşlar. Burada ne not almışız? Demişiz ki, e, beş yılın toplamının yüz elli bin lira olduğunu görüyoruz. Fakat bu yüz elli bin liradan bizim enflasyon dolayısıyla beş yıl sonunda kırk üç bin sekiz yüz lira kaybımız var. Şimdi bizim buradan şu sonucu çıkarmamız lazım arkadaşlar. Bir şirketin eğer, e, üretmiş olduğu ürünü ne demiştik? Bu adam yüz tane, yüz tane adam makine üretiyor. Eğer bu şirket kapasitesini arttırmıyorsa ve yatırım yapmıyorsa enflasyon karşısında yok olmaya mahkumdur. Şimdi siz de bu şirkete ortak olacağınız için oraya bir para yatıracaksınız, hissesini alacaksınız bu şirketin. Ortak olarak siz de bu şirketten zarar göreceksiniz arkadaşlar. Bizim beklentimiz nedir bir şirketten? Bir şirket en az, en az arkadaşlar enflasyonun üzerinde bir öz kaynak karlılığı sağlaması lazım. Bakın tamam, burada enflasyon üzerinde bir öz kaynak karlılığı sağlıyor. Fakat bir kapasite artışı söz konusu mu? Bir kapasite artışı söz konusu mu? Hayır. Bu şirket beş yıl boyunca aynı şartlarda devam ediyor. Peki fiyatlarında bir artış var mı? Hayır. Şirketin fiyatları da aynı şekilde devam ediyor. İkisi de bizim için negatif durum. Şimdi bir şirketi incelerken ne dedik arkadaşlar? Şirketin satışlarını arttırıyor olması lazım. Bu bizim için çok önemli bir durum. Evet, satışlarını arttırıyor olabilir. Ee, bu, aslında bu videoda konumuz Arçelik değil ama yine Arçelik üzerinden göstereceğim bunu. Şimdi şirket evet satışlarını arttırıyor görünüyor ama bu rakamsal bir oyun olabilir. Sayıyı doğru okumanız lazım arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Biz burada bir çalışma yaptık. Ne dedik? Dedik ki evet şirket beş yıl sonunda yüz elli bin lira para kazanmış. Ama aslında yüz elli bin lira kazanmış da bu yüz elli bin liradan kırk üç bin lira kaybı var.
Gördüğünüz gibi enflasyon karşısında erimiş. Peki bu erimeyi engellemek için ne yapması lazım şirketin? Bir, kapasite artışı yapacak. Kapasite artışı yaptığında arkadaşlar otomatik olarak şirket ne olacak? Ee, şirket ürün sayısını arttıracak. Yani yüz tane ürün üretmeyecek. O zaman şirket iki yüz tane, üç yüz tane, dört yüz tane, beş yüz tane ürün üretmeye başlayınca bu durumda ne olacak? Enflasyonun üzerinde bir kar sağlayabilecek. Ee, bunu da sürekli yapması lazım. Yani iki yıl yatırım yapıp durması doğru bir şey değil. Şirketin üç yıl, beş yılda bir yeni planlar koyup, e, bu planları uygulayıp büyümeye devam etmesi lazım. O büyürse arkadaşlar siz de büyürsünüz. O kar ederse siz de kar edersiniz. Şimdi bunu Arçelik özelinde söylediğimizde, e, ne demiştik? Dedik ki şirketin bu karlılığının gerçekten kaliteli olup olmadığını anlamak için şirketin ne yapmamız lazım arkadaşlar? E, biz iki bin on sekizden iki bin yirmi bir yılına kadar incelediğimiz için bu süre içerisinde KAP'taki şirketin haber akışlarına bakmamız lazım. Yani şirket bir yatırım yapmış mı? Ee, organik büyüme dediği ya da inorganik büyüme. Organik büyüme kendi kaynaklarıyla, e, bir şirket kurup devam etmesi, yani büyümesi anlamına geliyor. İnorganik ise dışarıdan şirket satın alması anlamına geliyor arkadaşlar. Bunlardan herhangi birini yapmış mı? Yani gidip yeni bir şirket satın alıp ürünlerini işte Avrupa pazarına, Afrika pazarına, Asya pazarına, e, ya da İskandinav pazarına götürebilmiş mi? Bizim için önemli olan hususlar budur. E, bunları da nasıl yapmış olması lazım arkadaşlar? Adet bazında üretimini arttırıyor olması lazım. Bir şirket üretimini adet bazında arttırabiliyorsa ve bu arttırdığı adet bazındaki büyümeyi fiyatlarına yansıtabiliyorsa, yani şu da güzel bir durum değil. Ürün satış fiyatı bin lira, beş yıl boyunca bin lira. Bu da iyi bir şey değil. Çünkü niye arkadaşlar? Enflasyon dolayısıyla bu fiyatın da artması gerekiyor. Bu fiyat artarsa arkadaşlar bu durumda şirketin karlılığı da artar. Şuraya şöyle bir işaret koyalım. Evet. Şimdi aşağı inelim. Burada küçük bir not almıştık arkadaşlar. Buraya ne demişiz? Demişiz ki şirketin aslında yüz elli bin liralık bir büyüme gerçekleştirmiş. Evet, beş yıl içerisinde rakamsal olarak yüz elli bin liralık büyüme gerçekleştirmiş ve kaliteli bir büyüme sergileyip sergilemediğini sormuştuk. Ee, ne demişiz? Kaliteli bir büyüme sergilemiyor. Eğer performansını arttıramazsa, yani yatırımlar yapmazsa şirket ilerleyen yıllarda karlılığı düşecek ve kaynaklarından yemeye başlayacaktır. Bu durumda şirket finansal anlamda zorlanmaya başlayacaktır. Yani arkadaşlar e, bu videoyu bitirirken şunları söyleyeyim son olarak. E, bir şirketi alırken arkadaşlar öncelikle şirketimizin e, satışlarını inceleyin. Bu satışların arkadaşlar artıyor olmasına bakın. Eğer şirketin satışları artıyorsa bu artan satışın gerçekten kaliteli bir şekilde, yani ürünün adet bazında, e, üretimi arttırarak sağladığından emin olun.
Eğer bunu sağlamıyorsa şirket, e, yani enflasyon kadar fiyatları yansıtma yapıyorsa, e, bir yatırım yapmıyorsa bu durumda bu şirketin büyümesi kaliteli değildir. Bu rakamlar sizi aldatır arkadaşlar. E, kesinlikle rakamlara bakarak yatırım yapmayın. Rakamların doğru olduğundan emin olun. Burayı tekrar göstereyim ve videoyu bitireyim arkadaşlar. E, burayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Rakam yüz elli bin lira gibi görünüyor. Fakat bu rakam yüz altı bin iki yüz liradır arkadaşlar. Yani beş yıl öncesine göre bu rakam yüz altı bin iki yüz liradır bugün. E, elinizde olan yüz elli bin lira olabilir ama artık yüz altı bin liralık bir mal alabilirsiniz. Toplamına bakarsanız arkadaşlar, e, yaklaşık yüzde otuz oranında bir gelirinizde kayıp var arkadaşlar. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. yüzde otuz üç oranında kayıp var arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, söylediğim gibi bu videonun çok faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bunu, e, sakin sakin dinlemeniz lazım. E, bunun hepsinin size çok ciddi faydaları olacak. İlerleyen süreçte bunları çok çok daha iyi anlayacaksınız. E, eğer videoyu beğendiyseniz kendi kişisel görüşlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. E, bunlar da benim için çok faydalı olur arkadaşlar. Çünkü, e, sizlerden alabileceğim, e, çok fazla bilgi olabilir. Benim bilmediğim çok fazla şeyi siz biliyor olabilirsiniz. Hem bu bilgilerden faydalanabilirim hem de bu kanal aracılığıyla, e, sizlerin bilgisini de, e, başka arkadaşlarımıza, küçüklerimize, büyüklerimize, e, dağıtabilirim arkadaşlar. E, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.